Arka taraflarda çıkmış. Tamam, buralar açılacak. Mantarlarımız böyle konteynerin içerisinde, torbalarda temiz, hijyenik bir ortamda yetişiyor. Yeni temizlik yaptık, yeni toparladık, hasadı yaptık. Şimdi yenilerin çıkmasını bekliyoruz. Klima ortamlarımızda, havalandırmamızla, şartlarını sağladığımızda mantarlarımız çok güzel şekilde verim veriyor bize. Fotoğraf. Ondan sonra 3 gün sonra gelip toplayacaktım. Allah'ım. 2 gün içerisinde ya, 2 gün. Gülsen Hanım sürekli gelip bakıyor sağ olsun.
Gerçekten kadın girişimci adını da hak eden ve gerçekten girişimcilikte de yaptığı işlemlerde de işte de görüyorsunuz konteyner içerisinde muazzam bir çalışma yapıyor ve üretim yapıyor. Bu kadın girişimcilerimizin her zaman her anlamda desteklenmesini bütün kurum ve kuruluşlarda, yerel yöneticilerde istiyoruz, bekliyoruz. Çünkü üretmemiz lazım, üretene sahip çıkmamız lazım. İsraf eden iflas eder, üreten hükmeder anlayışıyla böyle girişimci insanları, kadınlarımızı sadece bir dernek, bir kooperatif, bir çatı altında girişimci anlamında değil de her alanda bu girişimciliklerini desteklemek gerekiyor. Biz tabii eğitimlerini de veriyoruz. Mantar kursumuzu da açmıştık. Yine bunlara devam edeceğiz ve ben tekrar tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Üretiminin devamlılığını inşallah Ayşe Hanım'da diliyoruz.
İhsan Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İhsan Başkanım hem tarım platformunda hem girişimci kadınlar platformunda biz kadınlara çok güzel destek veriyor. Ben hem Kadın Girişimciler Derneği Başkanı olarak hem de Kadın Kooperatifleri kurucusu olarak kadınların girişimcilik noktalarında desteklenirse çok güzel işler yapacağının ispatı olarak buradayım. Biz burada kompostlarımızı görmüş olduğunuz düzeneklerle astık. Gerekli iklim şartlarını sağlayınca burada 15-20 gün sonrasında mantarlarımız çıkmaya başladı. Mantarlarımızı burada hasat ediyoruz. Her 15 günde bir ya da işte her haftada bir mantarlarımız oluyor. Bunların hasadını gerçekleştirip piyasaya sunuyoruz. İşte gerekli iklim şartları çok önemli buralarda.
Bu konteyner kentte bizim ortağımız Gülseren Hanım'ın çok büyük desteği var. Kendisi her gün günlük geliyor. Hem cihazlarımızla nemini, hava sıcaklığını kontrol ediyor. Gerekli iklim şartları uygun değilse onları uygun hale getirmek için cihazlarımızı çalıştırıyor ya da kapatıyor. Bu şekilde üretimimizi yapıyoruz. Mantarlarımız 2 ay kadar üretime devam ediyor. Tüm üretim boyunca torba başına 3 kilo mantar alınıyor. Şu anda da burada 225 adet torba asılı. Normalde bir konteyner 250 adet torba alıyor. Bu 250 adetten bir sezonda, yani 2 ay içerisinde yaklaşık 750-800 kilo mantar alınabiliyor. Şöyle kilosunu 150 liradan satıyoruz. Şu anda piyasa biraz artmış ama 150 liradan satıyoruz. Hesap yaparsak işte bir yaklaşık 60-70 bin lira, 80 bin lira civarında bir para kazandırmış oluyor. Ha, bunun 20 bin lirasını şeye çıkıyorsunuz, kompostuna. Size bir 50-60 bin lira kalıyor 2 ay için. Bence güzel de bir kazanç. Yani bir kişiyi, bir iki aileyi geçindirebilir durumda. Biz kooperatif olarak en azından giderlerimizi karşılasın. Bizim için o yeter. Biz yavaş yavaş öğrenmeyi burada geçiriyoruz. Öğrenme aşamamız bittikten sonra bunu çadırlarla, daha büyük alanlarla inşallah üretime devam edeceğiz.